Hepinize merhaba. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin de aralarında bulunduğu UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü haftasında toplu sonuçlar ve puan durumu şu şekilde. Braga iki, Kızıl Yıldız sıfır, Brann üç, Glasgow Rangers sıfır, Steaua Bükreş bir, Bologna iki, Fenerbahçe bir, Stuttgart sıfır, Genk sıfır, Real Betis sıfır, Go Ahead Eagles iki, Aston Villa bir, Lyon iki, Basel sıfır, Salzburg iki, Ferencvaros üç, Celta Vigo iki, Nice bir, Celtic iki, Sturm Graz bir, Feyenoord üç, Panathinaikos bir, Freiburg iki, Utrecht sıfır, Lille üç, Selanik P A O K dört, Maccabi Tel Aviv sıfır, Midtjylland üç, Malmö bir, Dinamo Zagreb bir, Nottingham Forest iki, Porto sıfır, Roma bir, Victoria Pilsen iki, Young Boys üç, Ludogorets iki. Alınan oluşan puan durumuna da baktığımızda birinci sırada Midtjylland, ikinci Braga ve üçüncü Lyon'un dokuzar puanları bulunurken dördüncü Dinamo Zagreb'in, beşinci Victoria Pilsen'in, altıncı Freiburg'un ve yedinci Ferencvaros'un yedi puanları var. sekizinci Brann'ın ise altı puanı var. İlk sekizdeki takımlar bu şekilde. Fenerbahçe'de on dördüncü sırada ve ilk yirmi dördün arasına girmiş durumda.